Sar bakalım kardeşine güzel bir telefon.
Saralım kardeşim. Telefonlar burada.
E çıkar da bakalım o zaman.
Hemen kardeşim.
Şimdi hangisini alalım? Farklı farklı markalar.
Reis sen telefonlara bak o zaman, benim arkada çok ufak bir işim var.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Allah. Bu ne lan? Lan. Bunlar hep euro. Ulan bu paranın burada olduğunu bilmiyor mu lan? Abi.
He. Kardeş bir işim var ya, sen bak ben geliyorum hemen.
Tamam tamam. Ulan bu büyük ihtimalle bu paraların burada olduğunu unutmuş. Ben bunu ayaküstü alayım bu telefonu. Alacağım ben bu telefonu.
Ne çabuk beğendin ya. Allah'tan bir işim var dedim sana ha.
Ben bu telefonu kaçırmak istemiyorum. Ben bu telefonu çok beğendim. Alıp gidiyorum.
Lan dur lan, parasını versene oğlum.
Pardon pardon, heyecana geldim ya. Ne kadardı?
Bu telefon 17 bin lira da ben seni sevdim. Sen bu telefonu alma. Bu telefon biraz sıkıntılı.
Ne sıkıntısı var canım, Allah Allah. Alacağım ben.
Ya anlatamıyorum. Bak kardeşim, bu telefonun ekranı değişti.
E değilsin. Ne olacak ki? Alacağım ben.
Bak arka kapağı kırıldı, onu da değiştirdik.
E ne olacak? Değilsin, Allah Allah. Sonuçta yapmışsın.
Bak tuvalete düştü. Suya girdi. Yeni anakart koyduk içine.
Hadi ya. Sıkıntı yok. Sonuçta değiştirmişsiniz.
3 tane kamerası arızalıydı. Yeni kamera taktık.
Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok. Sonuçta değiştirmişsiniz.
Bak pili bitmişti. Pilini değiştirdik. Şarj soketi de bozuktu. Onu da değiştirdik.
Hay ebenin. Yani sen de Allah'ını seversen. Her şeyi değiştirmişsiniz bu telefonu. Alacağım lan ben bu telefonu.
Ya kardeşim diyorum sana. Sen bu telefonu niye tutuldun? Başka telefon bak. Ben bunu çoluk çocuğa satmak için koydum.
Zevkler ve renkler tartışılmaz beyefendi. Ben bunu alacağım.
Ya sen ne garip adamsın ya. Aç kaçık alma diyorum, yine de alacağım diyorsun. Tamam ver. Ver sarayım.
Yok yok ya, bir şeye sarmana gerek yok ya. Ben bunu bu şekilde alırım.
Kardeşim bak, burası ciddi bir müessese. Ben sana kılıf vereceğim, cam vereceğim, faturanı keseceğim. Böyle çıkamazsın.
Ya sıkıntı yok ya. Al ben sana kapattım. Al sana, hazır ol, tamam mı? Ha bu şekilde alacağım. Koy poşete, ver bana.
İyi tamam. Geliyorum ben.
Ulan en kötü bunun içinde 10.000 euro var. <laughs>
Ulan Allah'ın gırzısı. Bu da kendini akıllı zannediyor ha. Yedim lan seni şimdi. Al kardeşim. Senin telefon hazır bak, şarjını da veriyorum. Bir tane de cam. Buyur.
Ah, tam tamına 17.000 lira.
Bak paranı aldım. Bu telefonun bütün sıkıntılarını sana söyledim. Bu telefonu daha benim dükkanıma getiremezsin.
Yok canım, hayatta getirmem ya.